Yazalım, çizelim, çözelim kanalından hepinize merhaba sevgili çocuklar. Türkçe sorularımızı cevaplandırmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sevgili çocuklar, birinci cümlemizde gereksiz kelime kullanımından dolayı cümlenin anlatımında bir bozukluk oluştuğu için ben bu kelimenin üstünü çizdim. Siz de soruyu okurken bu şekilde gereksiz kelimenin üstünü çizerek cümleyi anlamlı hale getirebilirsiniz. Şimdi sorumuzu cevaplandıralım. Zeytin yetiştiriciliğinin binlerce yıl önce Anadolu'da başladığı, buradan da Akdeniz bölgesine yayıldığı tahmin ediliyor. Günümüzde ise dünyadaki üretimin neredeyse tamamı Akdeniz bölgesinde gerçekleştiriliyor. Zeytin ağacının boyu on metreye kadar ulaşabiliyor. Dalları sık, yaprakları her zaman yeşildir. Yapraklarının üstü koyu yeşil ve tüysüzdür. Bu metinde zeytin ile ilgili aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur diye sorulmuş. Nerede yetiştirilir sorusunun cevabı var, Akdeniz bölgesinde. Hangi alanlarda kullanılırın cevabı yok sevgili çocuklar. Zeytin yetiştiriciliği ne zaman başlamıştırın cevabı var. Günümüzden binlerce yıl önce. Evet, hangi sorunun cevabı yok? B seçeneğinde verilen hangi alanlarda kullanılır sorusunun cevabı yok. Cevabımız B. Ham madde bir ürünün elde edilmesinde kullanılan maddelerin işlenmemiş halidir. Örneğin petrol bir ham maddedir. Petrolden yakıt, plastik, çeşitli ilaçlar gibi pek çok yeni ürün elde edilir. Petrol yer altından çıkarılır. Oluşumu milyonlarca yıl öncesinde ölü bitki ve hayvanların deniz dibine çökmesiyle başlar. Bu metinde petrol ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? İşlenmemiş bir madde olduğuna değinilmiş sevgili çocuklar. Petrol ham maddedir diyor. Ham madde işlenmemiş madde demektir. Birçok ürünün yapımında kullanıldığına değinilmiş. Petrolden yakıt, plastik ve çeşitli ilaçlar yapılıyormuş. Çok miktarda bulunan bir madde olduğuna değinilmemiş. Cevabımız C. Binaların pek çoğu uzun yıllar kullanıldıkça yıpranır. Bu yıpranan binalardan bazılarının yıkılmaması bir sorundur. Bu tür binalar bulunduğu yerin koşullarına ve kullanım amaçlarına göre yenilenerek tekrar kazandırılır. Bu şekilde yenilenen binaların yüzlerce farklı örneği vardır. Bu metinde söz edilen sorunun çözümü numaralanmış cümlelerin hangisinde vardır? Okumuş olduğumuz metindeki sorun bir numaralı cümlede belirtilmiş sevgili çocuklar. Yıpranan binaların bazılarının yıkılmaması sorunu. Peki bu sorunun, yani yıpranan binaların bazılarının yıkılmaması sorunu nasıl çözümleniyormuş? Bu da iki numaralı cümlede belirtilmiş sevgili çocuklar. Bu tür binalar bulunduğu yerin koşullarına ve kullanım amaçlarına göre yenilenerek tekrar kazandırılırmış. Evet, bir numaralı cümlede belirtilen sorunun çözümü iki numaralı cümleyle açıklanmış. Cevabımız B seçeneği.
Evet sevgili çocuklar, okuduğu metindeki hikaye unsurlarını belirler hedefine yönelik sorularımızı cevaplandırmaya başlıyoruz. Okumuş olduğumuz metinlerdeki hikaye unsurları neler? Öncelikle bunları hatırlayalım. Metinlerde çocuklar yer bulunması lazım. Yer yerine mekan da denilebilir. Zaman belirtilmesi lazım. Olayın belirtilmesi lazım ve metinde bu olayı yaşayan karakterlere yer verilmesi lazım. Metnimizin hikaye unsurları yer, zaman, olay ve karakter. Karakter yerine metnin kahramanı ya da kahramanları da denilebiliyor. Şimdi sorumuzu okuyalım. Adem koşarak denize girdi. Hızlı hızlı yüzmeye başladı. Böyle yüzmesi kumsaldakilerin dikkatini çekti. O ise aynı şekilde yüzmeye devam etti. Bu metinde aşağıdaki hikaye ögelerinden hangisi belirtilmemiştir? Çocuklar, zaman belirtilmemiş, ana karakter Adem, olay Adem'in denizde hızlı hızlı yüzmesi ve kumsaldakilerin dikkatini çekmesi. Evet, hangisi belirtilmemiş? Zaman ögesine yer verilmemiş. Cevabımız A seçeneği. Ali hiç durmadan koştuğu için nefes nefese kalmıştı. Merdivenlerin başında nihayet biraz soluklandı. Bir an önce sevincini annesiyle paylaşmak istiyordu. Büyük bir heyecanla hem zile basıyor hem de kapıya vuruyordu. Bu metinde altı çizili söz aşağıdaki hikaye unsurlarından hangisidir? Merdivenlerin başında zaman belirtmez, kişi belirtmez, merdivenlerin başında nerede sorusunun cevabı olabilir sevgili çocuklar. Yani yer belirtir. Cevabımız A. Kentteki tek çiçekçi olan Kerem aynı zamanda çok ünlü bir kaktüs yetiştiricisiymiş. Yetiştirdiği kaktüslerin ününü duymayan kalmamış. Kerem her günkü gibi erkenden çiçek dükkanını açmaya gitmiş ve hoş olmayan bir sürprizle karşılaşmış. En değerli kaktüsü yerinde yokmuş. Bu metindeki altı çizili kelime grubu aşağıdaki hikaye unsurlarından hangisidir diye sorulmuş. Altı çizili kelime grubunu okuyorum. Her günkü gibi erkenden. Çocuklar, bu kelime grubu ne zaman sorusunun cevabını verir. Cevabımız C seçeneği. Kerem ne zaman dükkanını açmaya gitmiş? Her günkü gibi erkenden dükkanını açmaya gitmiş. Cevabımız C seçeneği. Küçük motorun içinde dört kişiydik. Hava aydınlanırken Sığırcı Köyü kıyısından hareket etmiştik. Manyas Gölü'nün güneyine doğru yol alıyorduk. Öğleye doğru Domuzburnu önlerine geldiğimizde hava birden karardı. Aynı anda göl sularının bir okyanus gibi kabarmaya başladığını gördük.
Bu metindeki altı çizili kelime grubu aşağıdaki hikaye unsurlarından hangisidir diye sorulmuş. Hava aydınlanırken. Ne zaman? Hava aydınlanırken. Cevabımızı bulduk sevgili çocuklar. Hava aydınlanırken kelime grubu metindeki zaman ögesini belirtmek için kullanılır. Cevabımız A seçeneği. Havanın pırıl pırıl olduğu güzel bir gün. Hava açık, yağmurdan eser yok. Bazı köylüler oturmuş sohbet ediyorlar. Kendi aralarında konuşurken bir köpeğin yavrusunu ensesinden tutup götürdüğünü gördüler. Bu metindeki altı çizili ifade hikayenin hangi ögesidir diye sorulmuş. Havanın pırıl pırıl olduğu güzel bir gün. Yine çocuklar zaman unsurunu belirtmek için kullanılan bir kelime grubu. Ne zaman? Havanın pırıl pırıl olduğu güzel bir gün. Cevabımız A. İsmet o Ağustos gecesinde zilin sesiyle cam kapıyı açarak terasa çıktı. Üzerinde hafif bir ceket vardı. O gün misafir beklemiyordu. Kapıda arkadaşlarını görünce çok sevindi. Bu metindeki altı çizili ifade hikayenin hangi ögesidir? O Ağustos gecesinde olay belirtmez, yer belirtmez, zaman belirtir sevgili çocuklar. Cevabımız B seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi bir metnin giriş cümlesi olabilir diye sorulmuş. A seçeneğini okuyoruz ve değerlendiriyoruz sevgili çocuklar. Tabii eski zamanlarda misafirlikler çok farklıydı. Bir sohbete böyle bir cümleyle başlarsanız doğru olmaz. Okumuş olduğumuz cümledeki tabii sözcüğü daha önce bahsedilen bir konuyu desteklemek amacıyla söylenmiş olabilir. A seçeneği metnin giriş cümlesi olamaz. Eliyorum. B seçeneğine bakıyorum. Bu sevimli martı da güneşin altın gibi parladığı bir kıyıda yaşıyordu. Hangi sevimli martı? Bilmiyoruz. Demek ki çocuklar daha öncesinde bir şeyler anlatılmış olmalı ki, martıyla ilgili bilgi verilmiş olmalı ki bu sevimli martı da güneşin altın gibi parladığı bir kıyıda yaşıyordu denilebilsin. B seçeneğini de eliyorum. Çünkü bu cümlede bir metnin giriş cümlesi olamaz. Geriye C seçeneği kaldı. Cevabımız C seçeneği sevgili çocuklar. Sabahın erken vaktinde küçük bir çam ormanında ilerledik. Evet, metnin giriş cümlesi olabilir. Cevabımız C seçeneği. Metindeki gerçek ve hayali ögeleri fark eder hedefine yönelik sorularımızı cevaplandırıyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde hayal ögelerine yer verilmiştir diye sorulmuş. Çocuklar hıçkırır, anneler ağlar. Bu ifade gerçektir çocuklar. Çocuklar ağlarken hıçkırabilir, anneler ağlayabilir, gerçektir.
Kedim ayak ucumda büzülmüş uyumakta. Bu ifade de gerçek çocuklar. Çünkü kediler gerçekten ayak ucumuzda büzülüp uyuyabilirler. Yıldızlar bir göz gibi beni camlardan süzüyor. Bu ifade hayalidir. Yıldızların bir gözü yok ve yıldızlar bizleri süzmezler, bizleri incelemezler, gözlemlemezler. Cevabımız C seçeneği. Erik ağacının dallarında ötüşen kuşlara baktım. Kuşlar kanatlarına ilkbahar mevsimini yükleyip sevinçle gelmişken küpe çiçeğim hala uyuyordu. Gidip küpe çiçeğimi daha büyük bir saksının içine koydum. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde hayali unsurlara yer verilmiştir? Çocuklar bir ve üç numaralı cümlede gerçek yaşamda rastlayabileceğimiz olaylar anlatılmış. iki numaralı cümlede hayali ögelere yer verilmiş. Kuşların kanatlarına ilkbahar mevsimi yüklenmez. Hayalidir. Cevabımız B seçeneği. Alt komşumuzun büyük kızı o kadar güzel elbiseler tasarlıyor ve dikiyordu ki ona hayran olmamak elde değildi. Özel günler için gösterişli bir elbise diktirmek isteyen herkes ona giderdi. Öyle ki bulutlara bile gökkuşağından elbiseler dikerdi. Yine hayali unsurlar hangi cümlede verilmiştir sorusu sorulmuş. Cevabı bulduğunuzdan eminim sevgili çocuklar. üç numaralı cümlede hayali unsurlara yer verilmiş. Bulutlara gökkuşağından elbiseler dikmek hayalidir. Cevabımız C. Anadolu'nun dört bir yanındaki çiğdemler gökyüzüne yükselerek baharın müjdecisi olmuştu bize. Yıldızlara kadar yükselmiş dağlarda çoban kaval çalıyor, sular şarkı söylüyordu. Çiçekler renk renk açmış, güvercinler uçuşuyordu gökyüzünde. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde hayali unsurlara yer verilmemiştir diye sorulmuş. Demek ki çocuklar iki tane cümlemizde hayali unsurlar var. Bir cümlemizde hayali unsura yer verilmemiş. Biz de o cümleyi arıyoruz. Bir numaralı cümleye bakalım. Anadolu'nun dört bir yanındaki çiğdemler gökyüzüne yükselerek baharın müjdecisi olmuştu bize. Çiğdemler gökyüzüne yükselir mi? Hayır. Bir numaralı cümlede çiğdemlerin gökyüzüne yükselmesi hayalidir. Yıldızlara kadar yükselmiş dağlarda çoban kaval çalıyor, sular şarkı söylüyordu diyor iki numaralı cümlemizde. İki numaralı cümlemizde de hayali unsura yer verilmiş sevgili çocuklar. Suların şarkı söylemesi hayalidir. Cevabımız üç numaralı cümle olacak. Çiçekler renk renk açmış, güvercinler uçuşuyordu gökyüzünde. Belirtilen olaylar gerçek hayatta rastlayabileceğimiz olaylardır sevgili çocuklar. üç numaralı cümlede hayali unsurlara yer verilmemiştir. Cevabımız C.
Aşağıdakilerden hangisi hayal ürünüdür? Maymun Hindistan cevizlerini bir bir yere atıyordu. Gerçek. Maymunlar çıktığı ağaçtaki Hindistan cevizlerini koparıp yere atabilirler. Küçük böcek kocaman yaprağı tek başına yiyip bitirmişti. Burada hayali unsur yok sevgili çocuklar. Evet, böcekler yaprakları yiyip bitirebilirler. C seçeneğine bakıyoruz. Tırtıl kozasını nasıl yaptığını arkadaşlarına anlatıyordu. Tırtıl arkadaşlarıyla konuşamaz değil mi? Onlar insan değil. Evet, C seçeneğinde verilen tırtılın kozasını nasıl yaptığını arkadaşlarına anlattığı ifade hayalidir sevgili çocuklar. Cevabımız C seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi gerçek yaşamdan alınmıştır? Yani hayali değildir. Kırlarda dolaşan köpek bir ırmağın kenarına gelmiş, gerçektir sevgili çocuklar. Karnı acıkan kurt tanınmamak için çoban kıyafeti giymiş, hayali. Kırlangıç tilkinin hile dolu sözlerine kanmamış, hayali. Cevabımız A seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi hayal ürünüdür? Minicik elleriyle kocaman çantayı zor taşıyordu. Küçük bir bebek, küçük bir çocuk minicik elleriyle kocaman bir çantayı zor taşıyabilir. Gerçektir çocuklar. Günlük hayatta karşılaşabileceğimiz bir durum. Kedi fareden bir şarkı söylemesini istedi. Evet, kedi ile fare arkadaşlık yapamaz. Kedi de fareden bir şarkı söylemesini ancak ve ancak masallarda isteyebilir, hayalidir. Bu sahilde martı seslerini dinleyerek yürürsünüz. Gerçek. Cevabımız B seçeneği. Aşağıdakilerin hangisinde hayal ögelerine yer verilmemiştir? Bir gün gelir geçer bu geceler, tırtıllar tırmanır yapraklara. Evet çocuklar, A seçeneğinde belirtilen ifadeler gerçek yaşamda rastlanabilecek ifadelerdir. Bir güneş içimde yola çıkarım. Bütün parklar, bütün sokaklar benim. Burada belirtilen ifade hayalidir. Rüzgarım eser, başım havalarda. Yolculuk kuşum nerede, ben orada. Burada belirtilen ifadede çocuklar hayalidir. Rüzgar bize ait olamaz, başımız havalarda olamaz, yolculuk kuşu diye bir şey yoktur. Cevabımız A seçeneği. Aşağıdakilerden hangisinde abartılı bir ifade vardır? Gökyüzüne kadar uzanan kollarıyla çok büyük görünüyordu. Cevabı bulduk değil mi sevgili çocuklar? Cevabımız A. A seçeneğinde gökyüzüne kadar uzanan kollar ifadesi oldukça abartılı bir ifadedir. Bağıra bağıra şarkı söylemeyi seviyorum. Bu ifadede abartı yok. Arkadaşıma kucak dolusu çiçekle geçmiş olsun dedim. Bu ifadede çocuklar abartı yok. Gerçekten kucağımızı dolduracak kadar çok çiçekle geçmiş olsuna gidebiliriz. Cevabımız A seçeneği.
Kamp alanına varınca ilk işimiz çadırları kurmak oldu. Çadırları kurduktan sonra kısa bir mola verdik. Akşam yemeğinden sonra gökyüzünü izlerken yıldızların bize göz kırptığını gördük. Keşke dedim içimden, keşke gökyüzünü daha sık inceleyebilsem. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisi hayali öge içermektedir diye sorulmuş. Cevabımız B seçeneği sevgili çocuklar. İki numaralı cümlede hayali ifadelere yer verilmiş. Peki hayali ifade hangisi? Yıldızların bize göz kırpması. Cevabımız B. Evet sevgili çocuklar, okudukları ile ilgili çıkarımlar yapar hedefine yönelik sorularımızı cevaplandırıyoruz şimdi de. Gülşen mavi gözlü bir çocuktu. Bütün çocuklar gibi sevimliydi. İşi gücü oyundu. Güzel oyunlara bayılır, bir de masalları severdi. Geceleri uyku girmezdi gözlerine. Uyumaz, annesini de uyutmazdı. Gece yarılarına kadar masal anlattırırdı. Bir türlü doymazdı masal dinlemeye. Bu metinde tanıtılan kahramanla ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Oyun oynamayı çok sevdiğine değinilmiş sevgili çocuklar. Güzel oyunlara bayılır, işi gücü oyundu derken oyun oynamayı çok sevdiğinden bahsedilmiş. Büyüklerine karşı saygılı olduğundan bahsedilmemiş. Metnimize baktığımızda tanıtılan kahramanın büyüklerine karşı saygılı olduğu belirtilmemiş. Diğer çocuklarla arasında bir benzerlik bulunduğuna değinilmiş sevgili çocuklar. Bütün çocuklar gibi sevimliydi derken diğer çocuklarla arasında sevimlilik açısından bir benzerlik bulunduğundan bahsedilmiş. Büyüklerine karşı saygılı olduğundan bahsedilmemiş. Cevabımız B seçeneği. Öküzün büyüklüğü bir kurbağanın çok hoşuna gitmiş. O da öküz gibi olmak istemiş ve kendisini ağır ağır şişirmeye başlamış. Bunu gören arkadaşı, boşuna uğraşıp durma, onun yanına bile yaklaşamadın. Zaten o kadar büyük olman mümkün değil, demiş. Bu sözlere kulak asmayan bizim kurbağa kendisini şişirmeye devam etmiş. Fakat başarılı olamadığı için hayal kırıklığına uğramış. Bu hikayeden aşağıdaki sonuçlardan hangisi çıkarılamaz? Öncelikle çocuklar bu hikayeden kısmını düzeltelim. Bu bir hikaye olamaz. Bu masaldan diyelim ya da bu metinden diyelim. Şimdi sorumuzu cevaplandıralım. İnsanlar boyundan büyük işlere kalkışmamalıdır. Evet, bu metinden bu dersi çıkarabiliriz. Bu mesajı alabiliriz. Kurbağa bu masalda boyundan büyük işlere kalkışmış. Başkalarına özenmek kötü sonuçlara yol açabilir. Okumuş olduğumuz masaldan bu mesajı da alabiliriz. Başkalarına özenmeyeceğiz. Kendi özelliklerimizi bileceğiz. Kendi yeteneklerimizi bileceğiz. Başkaları gibi olmaya çalışmayacağız. Herkes kendisi gibi olmalı. Özenti kötü bir şeydir.
İnsanlar yeteneklerine uygun işlerde çalışmalıdır. Çocuklar, okumuş olduğumuz metinden böyle bir ana fikir çıkaramayız, böyle bir mesaj alamayız. Cevabımız C seçeneği. Bisiklet önceleri sadece bir taşıt olarak kabul ediliyordu. Yaygınlaştıktan sonra ise bir spor aracı oldu. Bisiklet sporu yurdumuzda Cumhuriyet'le birlikte gelişmeye başlamış ve en yaygın sportif faaliyetlerden biri haline gelmiştir. Hatta seyirci sayısı da günden güne artmaktadır. Her yıl Türkiye'de bisiklet yarışları yapıldığı gibi bisikletçilerimiz uluslararası yarışmalara da katılmaktadır. Bu metinden aşağıdakilerin hangisi çıkarılamaz? Ülkemizdeki bisikletçiler farklı ülkelerin bisikletçileriyle yarışmaktadır. Bunu çıkarabiliriz sevgili çocuklar. Son cümlede bisikletçilerimiz uluslararası yarışmalara da katılmaktadır derken buradaki uluslararası farklı ülkeler arasında yapılan yarışmaları anlatmak için kullanılmış. Demek ki bisikletçilerimiz farklı ülkelerden bisikletçilerle yarışmaktadır. Bisiklet ilk zamanlarda ulaşım aracı olarak kullanılmıştır. Bu sonucu da çıkarabiliriz sevgili çocuklar. Çünkü metnimizin birinci cümlesinde bisiklet önceleri sadece bir taşıt olarak kabul ediliyordu denilmiş. Dolayısıyla bisikletin ilk zamanlarda ulaşım aracı olarak kullanıldığı sonucuna ulaşabiliriz. Bisikletçilerimiz uluslararası bisiklet yarışlarında başarılı olmaktadır. Çocuklar, bu sonucu çıkaramayız. Evet, bisikletçilerimiz uluslararası yarışmalara katılıyor denilmiş. Fakat bu yarışmalarda başarılı olup olmadıkları konusunda herhangi bir bilgi verilmemiş. Cevabımız C seçeneği. Yine bir dersimizin daha sonuna geldik sevgili çocuklar. Sonraki dersimizde sorularımızı kaldığımız yerden cevaplandırmaya devam edeceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.